İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün 18 Haziran Salı günü teraziler. Fincanınızı açtım. Şöyle görün fincanınızı siz de. Evet, ışık saçacaksınız gittiğiniz yerlere. Bir plan proje içindesiniz. Ve kalktığınız yerde bir elinizde çiçek, bir elinizde mendil oynuyor gibisiniz. Etrafınızda kazlar ve ördekler var. Hem böyle bir yapay bir havuzu olan hem de böyle bir otel mi, apart mı ya da çay bahçesi gibi yer mi bir yere gideceksiniz. Gitmediğiniz, yapmadığınız her şeyi yapacaksınız. İçinizde uhde kalan her şeyi ay sonundan sonra hızlandırmaya alacaksınız. Büyük bir pay düşecek hanenize. Siz bir şeylerden kaçmak istedikçe üstünüze gelen bir şeyler var sizin. Yorgunluklar çok fazla üstünüzde. Şu an çevrenizde çok fazla dost olmadığı için kenara çekilmiş gibi gördüm sizi. Birisi ah etmiş size. Bunu erkekler için söyledim. Bir arkanızdan söz ve veya vaatler gelmediği için ya da inat olduğunuz için olabilir. Belki de aranızda bir inatlık oldu. <clears throat> Orada köşede bekleyen bir bayan var. Sevmiş ama oturmayan bir şeyler de var. Ah etmiş sanki. Barışmayı bekleyenler var burada. Çok gerilim var. Yeni bir defterler açmaya hazırlanıyorsunuz. Sizi unutamayan birisi var burada. <coughs> Unutamayan birisi var, diliyle de söylüyor. Hayallerinize doğru ilerliyorsunuz teraziler. Başarı üstüne başarı yakalayacaksınız. Moraliniz ve enerjiniz tavan yapacak. Sanki havalara uçacak kadar çok sevineceksiniz. Bir ayağınız bir yerde, bir ayağınız bir yerde. Eliniz telefona gidiyor ama bir türlü görüşemediğiniz, konuşamadığınız biri var. Hesaplar, kitaplar birbirine tutmamış. Bir gerilim var para konusunda.
Hayatınıza ışık tutacak birileri var burada. Sırt sırta vermişsiniz. Küslüğü ortadan kaldıracaksınız. Yine iyilik yapmışsınız, gene bir şeyler olmuş orada. Kandırılmış gibi hissetmişsiniz kendinizi. İki damla gözyaşınız var. Fırfır etrafınızda dönecek birileri var sizin. Birine çok değer vermişsiniz, değeri anlamıyor. Çok değer vermişsiniz ama anlamayan biri var. Kısmetinizdeki her şey sizi bulacak, ayağınıza gelecek. <coughs> Sizi destekleyen biri var. Bundan çok memnunsunuz. Sizi destekleyen biri var burada manevi yönden. Boşu boşuna endişeleniyorsunuz. Endişelenecek bazı şeyler hayatınızdan çıkıp gidecek. Kocaman bir kalp çıkmış. Tamam deseniz bazı şeyler yoluna girecek ama geri çekiliyorsunuz. Sizi merak eden, üstünüze düşen birileri var. Çilesiz bir günüm olmayacak mı diyorsunuz ama en güzelini, en iyisini de gene siz yaşayacaksınız. Birinden dua alıyorsunuz siz. Bu tarafta da size hep iyi olmanız için, ayaklarınızın üstünde durmanız için dua eden birileri var. Çok böyle oluk oluk para çıkıyor elinizden. Sizi bir şeylerin içine çekmeye çalışacaklar, dikkat edin. Yani bir teklif var. Yavaş yavaş bir şeylerin içine çekmeye çalışacaklar. Orada dikkatli olmanız gerekecek.
Size vaktini ayırmayan birisi var burada. Deli gibi peşinizde koşturan biri şu an size vakit ayırmıyor. Buna çok içerliyorsunuz aslında. Duygusal boşluğun içindesiniz şu an. Çok mutlu bir aile hayatınız olacak. Yani üzerinizde bir gocuntunuz, şudur budur, şüpheniz kalmayacak içinizde. Kaplumbağa gibi ağır giden şeyler bir anda hızlanmaya geçecek. Birine çok kızıyorsunuz ama belli etmiyorsunuz. Bir dünya fareler çıkmış, bereketiniz artacak. Bir yere gitmek istemiyorsunuz ama ayaklarınız geri geri gidiyor. Büyük bir iş çıkartacaksınız orta yere. Bir şeyleri yenileyeceksiniz hayatınızdaki. Bir şeye tövbe etmişsiniz. Evliliğe mi? Yoksa farklı bir şeye mi? Ama bir şeye artık geri çekilmişsiniz siz. Üstünüzdeki durgunlukları, sıkıntıları başka birileri anlıyor sizin. Üstünüzdeki sıkıntıları anlayan birileri var. Yüz ifadenizden okuyorlar sizi. Sanki kocaman bir üstünüze, sırtınıza yük binmiş, onu çekiyorsunuz. Bir başkalarının derdini, problemini, sıkıntısını. Size sitem edenler var. Aramıyorsun, sormuyorsun, şu işimizi halletmiyorsun diye. Kendi kafasındaki tacı sizin kafanıza koyacak birisi var burada. Bir iş devri gibi. Üç katlı bir pasta çıkmış. Birine göndereceksiniz bu pastayı.
T harfi çıkmış. T harfi yüzünüzü güldüreceksin. İş yaptığınız kişiler ya da gönül ilişkisi yaşadığınız kişiler. Hayat umduğunuzdan daha güzel bir şekilde ilerlemeye başlayacak. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.